Gastrit için mastik gam, mastik gam, damla sakızı. Hmm, damla sakızı, mastik gam, damla sakızı. Türkiye'nin hemen karşısında Sakız Adası var. Sakız Adası'ndan gelen damla sakızı kilosu iki bin lira. Ah, damla sakızı. Orada adamlar yetiştiriyor, dünyaya satıyor küçücük adada, Sakız Adası'nda. Türkiye'nin Ege bölgesinde bulamıyoruz, yok. Ya aynı bölge işte, burada da yetişir. Bütün Ege'yi boş ver, ta Akdeniz, ta Gaziantep'e kadar yetişir bu bitki. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu kadar tembellik olur mu? Adam bahçene ek, tarlana ek. Senden ne yiyecek istiyor, ne içecek istiyor. Kendi başına yetişen bir ağaç. Bir ilkbaharda ortasına, gövdesine şöyle çizik atacaksın. Bıçakla oradan akan reçineyi toplayacaksın. Bu kadar zahmetsiz bir iş. Onu da yap bir zahmet. Ama çoğu kahvede yedi günün yirmi dört saat okey masasından kalkamıyorlar. Aman aman okey masasından kalkamaz. Oyun oynayacak veyahut da elli bir mi diyorlar, yirmi bir mi öyle kağıt oynayacak. Ya kağıt oynayacak ya okey oynayacak. Bu kadar tembellik. Evet, mastik gam kapsülü ürettik. Düştü biraz önce aşağı. Bununla ilgili yapılan araştırmalarda Güney Kore Dong Kong Üniversitesi'nden Profesör Kim, Profesör Lee, Profesör Rö, Kim Lee Rö mide kanserini dahi tedavi etmişler. Kim Lee Rö, Kim Lee Rö. Aa, ee, beni takip etmeyenler bu adam ne diyor diyebilir. Mastik gam. Tanıyan tanır, tanımayanlar da tanısın. Mastik gam diye girdiğinizde PubMed'e ne diyor? PubMed amca diyor ki La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Aa, antibakteriyel özelliklere sahiptir vesaire vesaire vesaire. Antibiyotik özelliklere sahiptir vesaire. Antifungal, antibakteriyel. Şu kadar hasta iyileşti falan filan. Mastik gam. Kanser hastaları bile tedavi edildi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Mastikam Helicobacter pylori, yani midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan Helicobacter pylori'yi yok eder diyor. Bununla ilgili Profesör Doktor Dabos, aha, Yunan. Profesör Doktor Sifika, Sirtaki olsa daha iyi olurdu. Sifika'ymış. Profesör Valata, Profesör Doktor Giannini Kopoulos, Kopoulos Mopoulos, her neyse hep Yunan bunlar. Klinik araştırması yapmış Yunanlar maşallah. Yunanlar bile klinik araştırması yapıyor. Türkler yan gelip uyatıyor, uyuyor. Opulus, Mopulus, Kokulus falan filan işte. Yunan klinik araştırması yapmış. İyi yapmış. Biz ne yapmışız? Evet, Chios. Chios, Sakız Adası'na Chios diyorlar. Bin yıldır bizim olan adanın ismini değiştirdiler. Sakız Adası. Pistacia lentiscus Latincesi. Pistacia lentiscus. Evet. Belki Sakız Adası oraya gelip orada sakız, <laughs> damla sakız yetiştireceğiz. Geliyoruz inşallah maşallah.